Hazır mısın?
Evet.
Bu peluş buraya. Aç kolunu. Bu peluş buraya. Bu buraya. Bu ayıcık buraya. Şimdi Jeroma ve Pepe. Gülme gülme. Bu Pepe buraya. Bu fil buraya. Bu köpek buraya. Bu da buraya. Bu buraya. Ve son olarak bu da burada. Onur nerede? Hayatım, gözünü kapat.
Tamam.
Buradan bir tane alacaksın, tamam mı? Bakalım hangi kurabiye gelecek.
Tamam.
Devran hazır mısın? Anne hazır mısın? Bakalım hangi kurabiye alacak. Bekle, ben sana bir iki üç diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu kurabiyeler de çok güzel ama ha.
Gözümü açmıyorum değil mi? Tamam.
Gözünü açma yok.
Tamam.
Bir tane al.
Bu ne ya? Açabilir miyim?
Tabii tabii açabilirsin.
Ya ya. Al sen.
Eticin yer misin? Isır. Bir tane.
Midem bulanır.
Miden bulanır. Ben de annene giderim. Hayatım. Yer misin?
Yok. Yemem.
O zaman ben de Onur'a yediririm diyeceğim. Ama Onur okula gitti. O zaman ben yiyeyim. Onur, sen ne yapıyorsun burada Onur? Çok güzel kurabiyeler var. Bunlardan ben de yiyebilir miyim?
Hayır.
Onur. Onur bir tane ver.
Abimle yedim ama.
Abinle mi yiyeceksin? Hayır, bir tane verebilirsin bana Onur.